Hiç düşündünüz mü? Eğer genetik kusurları daha insan doğmadan önce, hatta anne karnına düşmeden bile önleyebilseydik, dünya nasıl olurdu? Benim teorime göre, bu mümkün olabilir. Düşünün. Yapay bir rahim ortamında gelişen bir embriyoya, aksolotların hücre yenileme genlerini taşıyan özel bir aşı uygulanıyor. O aşı, hem annenin hem babanın kök hücrelerinden alınan genetik parçaları içeriyor, yani tamamen kişiye özel. Embriyo gelişmeye başladığında, bu aşı onunla birlikte etkileşime giriyor. Eğer genetik bir kusur oluşmaya başlarsa, aşı hemen devreye giriyor ve embriyonun doğal gelişim yolunu yeniden şekillendiriyor. Bu sistemin içinde bir tür biyolojik gözlem mekanizması da var. Embriyodan çıkan atıklar üzerinden sürekli gen haritası çıkarılıyor ve aşı, embriyonun yapısını bozmadan sadece düzeltme yapıyor. Daha da ilginci, bu sistemde sadece insan genetiği değil, ortak genetik miras da işin içinde. Çünkü unutmamak gerekir. İnsanlar, hayvanlarla genetik olarak yüzde altmıştan fazla ortaklık taşıyor. Bu ortak mirası doğru şekilde birleştirirsek, aşı sadece hastalıkları değil, belki de gelecekte insan bedeninin kendi kendini onarma kapasitesini bile geliştirebilir. Yani bu teknoloji bir gün, insanın biyolojik sınırlarını yeniden tanımlayabilir. Peki, sizce bu tür bir aşı insanlığın evriminde bir ilerleme mi olurdu, yoksa doğanın dengesine yapılmış bir müdahale mi?